Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz geçen hafta video atamamıştık. Normalde her cumartesi videomuzu atıyoruz. Geçen hafta benim sesimin kısık olduğundan dolayı e, videoyu atamadım. Aslında bugün de çok iyi değilim ama bugün tam ders anlatırken Seyfullah adlı bir öğrencim dedi ki hocam bu hafta video atmadınız, artık atın dedi. O yüzden de e, deneyeceğim. İnşallah da sesim kısılmaz. Düzgün bir şekilde videomuzun sonuna kadar geliriz. Bugün size hangi konuyla alakalı video atacağım? E, temel kavramlara başladık biliyorsunuz. Tek ve çift sayılar. O halde daha fazla vakit kaybetmeden daha çok soru çözümü ağırlıklı yapacağım. Ama yanlarına da ufak ufak notlarımızı da alacağız. Evet, diyor ki hangisi tek sayıdır? Öncelikle tek sayı çift sayı sorularını çözerken e, size söyleyeceğim şu. Üsler eğer pozitif tam sayıysa hemen ilk yapacağınız iş üsleri silmek olsun. Çünkü üst sonucu etkilemez. Evet, iki üç daha beş, dört daha dokuz, beş daha on dört. Nasıl bir sayı? Çift sayı mı? Evet, ben neyi arıyorum? Tek sayı olanı. Evet, üsler pozitif tam sayı olduğuna göre sildim. yedi eksi beşten iki çift sayı mı? Evet. Ee, üssü sildim. dört artı birden ne oldu? beş. Ha, ben zaten tek sayı olanı arıyordum. O zaman cevabım Ceyhan'dır diyorum ve ikinci soruma geçiyorum. Ne diyor? Bu arada e, sorularımız TRİMAT T Y T Soru Bankası'ndan, e, kendilerine de teşekkür ediyoruz sorularını kullanmamıza izin verdikleri için. E, A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere sana şunun tek sayı, şunun da çift sayı olduğu söylenmiş. Ben buradan A ve B hakkında ipuçları elde edeceğim ki şuraların tek mi çift mi olduğunu bulabileyim. Şimdi bak, üç A artı bir neymiş? Tek sayıymış. E ben bunun tek sayı olduğunu biliyorum. Ne ile teki toplarsam tek olacak? Çift. Demek ki A, A nasıl bir sayı? Çift sayı. A çift. Şimdi şuraya bakıyorum hemen. Buranın sonucu çiftmiş. Peki iki de çift. Çiftle çiftin toplamı çifttir. O zaman A çift dedik, B de çift dedik ve devam ediyorum. Çift tek, tek, çift tek, tek. Tekle tekin çarpımı tek. Bak, eğer çarpım söz konusuysa içlerinde hiç çift yoksa sonuç nedir? Tektir. Bir tane bile çift olsa içinde sonuç ne oluyor? Çift oluyor. Devam ediyorum. Çift çift, çiftten çift çıktı, çift.
Çift tek, tek. Bak içinde bir tane çift var. O zaman sonuç ne olacak? Çift olacak. Zaten benim aradığım neydi? Hangisi çift sayıdır diyordu. Cevabım Bursa. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Şimdi ne demiş yine? İlk yapacağın iş neydi? Pozitif üsleri silmek. M iki M daha üç M oldu. Bunun sonucu tekmiş. Bak burada çarpım olduğuna göre bu tek. E, demek ki bu da tek olacak. Neden? İçine çift girmeyecek ki sonuç tek olsun. Tamam, M'nin tek olduğunu ben buradan anladım. Pekala, devam. M tekse ben neyi arıyorum? Tek sayı olanını arıyorum. Şurası tek. E, M de tek. Tek tek çift oldu. Tekle çiftin çarpımı çift. Neden? İçine çift girmiş. Tek tek çift. E o zaman diğerine bakmama bile gerek yok. İçine çift girmiş, son çift. Üstleri sildim. Ne oldu o zaman? üç M artı bir değil mi? M neydi? Tekti. Tekle tekin çarpımı tek. Bu da tek. Tekle tekin toplamı nedir? Çifttir. Bu da demek ki aradığım şey değil. Şu üstleri sildim. iki M eksi üç M'den eksi M eder. E zaten M tekse eksi M de tektir. Cevabım nedir? Denizli'dir diyorum. Pekala, dördüncü sorum geliyor. Ee, şimdi bakıyorum. Şu eğer bölme ise bak çarpmada ne yaptım? İçinde bir çift aradım. Bölmede ne yapacağım peki? Bölme ve eşittir varsa hemen bir fışt çek. Ne demek yani? İçler dışlar çarpımı yap. Hemen yapıyorum o halde. üç x y artı beş eşittir altı z. Şimdi z ne olursa olsun içinde çift varsa şurası ne oluyor? Çift. Bu da tek. Ee, peki o zaman ne yapıyorum? Tekle neyin toplamı çift olacak? Tekin toplamı çift olacak. Bak şimdi üç çarpı x çarpı y tekmiş. O zaman çarpımda içinde hiçbiri çift değil. Bunlar da nedir? Tektir diyorum. X ve Y tek sayılardır. E o zaman zaten şıklarda bunu veren şık hangisi? Adana'dır diyoruz ve beşinci sorumuza geçiyoruz. Şimdi klasik sorularla başladık. Birazdan yeni nesil sorularımızla devam edeceğiz. Bak yine ne var? Bir bölme var. Bölme ve eşittir varsa ne yapacağız dedik? İçler dışlar çarpımı. X çarpı Z eşittir. Çarptım. sekiz y artı altı. Şurası nedir? İçinde çift olduğu için çift. Şurası da çift. Çiftle çiftin toplamı çift. Bak x çarpı z ne oldu? Çift. Sen buradan sadece ne yorumu yapabilirsin biliyor musun? Bunların arasında kesinlikle ve kesinlikle çift vardır. Ama x mi çifttir, z mi çifttir, yoksa her ikisi de mi çifttir? Bunu söyleyemezsin. O zaman x ve z'den en az biri çift sayıdır dersin. Cevap da ne olur? Edirne olur. Şimdi altıncı soruma bakıyorum hemen.
Diyor ki x bir tam sayı olmak üzere x artı bir tek sayıdır. Şimdi bura tekse, sonuç tekse. E bir de tek, demek ki x'in olması lazım? Çift sayı olması lazım ki çiftle teki toplayayım, tek olsun. X çift sayıdır diyorum. Hangisi kesinlikle çift sayıdır demiş. Bak şimdi bölmede, bölmede e, eşittir de yok. İçler dışlar çarpımı da yapamıyorum. Ama x çift sayıysa çift sayıların genel gösterimi neydi? iki K'ydı değil mi? iki K ile gösterebilirim. İkiler gitti. Sadece K kaldı. K yerine bir de gelir, iki de gelir, üç de gelir. Kesin bir şey söyleyemezsin tek ya da çift diye. X yerine iki K yazdım. Yine burada da böyle garip gureba şeyler çıkıyor. X yerine bak zaten x neydi? Çift sayıydı. Çiftle teki çarptın çift. Burası da tek. Çiftle teki topladım tek. Şimdi üstleri sildim. Üstleri silince zaten burası ne oldu? iki x oldu. Yani çarpma ve içinde çift sayı var. Her türlü ne olacaktır? X tam sayı olduğu için sonuç her türlü e, çift sayı olacaktır diyoruz. Peki birazcık da e, bunlarla alakalı, tek çift sayılarla alakalı yeni nesil soru bakalım hemen. Şöyle geliyor yeni nesil sorumuz. Size bak ne, ne getirdim size. <laughs> Evet, bir dana getirdim. Ahmet kasapta bir dananın et bölümlerinin bir kısmını incelerken belirtilen bölümlerin ağırlıklarının toplamının, şunların toplamının yetmiş dokuz kilo olduğunu öğrenmiş. Şimdi bunlar da hepsi de tam sayıymış. Bak burada onu yazıyor. Aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir diyor. Şu öncüllerden hangisi doğru olabilir? Şimdi bak A, B, D, G ve K var. Bunların sonucu da yetmiş dokuz, yani tek sayı. Bakalım hangisinde buralarda toplamı tek olacak? Tek tek çift, çift tek, tek, tek tek, çift, çift tek tek. Bak bunları toplayınca sonuç tek bir sayı oldu. Olabilir mi? Olabilir. Çiftle çifte topladım, çift. Çiftle çifti topladım, çift. Çiftle teki topladım, tek. Tekle çifti topladım, yine tek. Bu da olabilir. Ee, üçüncü öncülüme bakıyorum. Çiftle teki toplarsam tek. Tekle çifti toplarsam tek. Tekle teki topladım, çift. Çiftle teki topladım. Ne oldu? Tek oldu. Demek ki hepsi de olabilirmiş diyorum. Cevabım Edirne. Pekala, devam ediyorum. Sekizinci sorumla. Diyor ki hmm, bir futbol liginde oynanan on iki maçın <coughs> evet, yavaş yavaş ses gitmeye başlıyor. on iki maçın her birinde atılan toplam gol sayıları şunlar şunlar olduğuna göre on iki tane maç yapılmış. En çok kaç tane maç berabere bitmiş olabilir demiş. Şimdi Toplam gol sayıları bu arada. Ee, berabere bitmiş olması için bir kere şu berabere bitebilir değil mi? bir bir dersin berabere bitebilir. iki iki dersin berabere bitebilir. sıfır sıfır berabere bitebilir. Ama sen beşi nasıl berabere bitireceksin? Ya üç iki ya dört bir olmaz. bir olmaz. Tek sayılar yani ikiye bölünemez. iki K ile ifade edilemez. Aslında sana kısaca neyi sormuş? Hangisi çift sayıdır? O zaman bunu alıyorum, bunu alıyorum, bunu alıyorum. Kaç tanesi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi berabere bitmiş olabilir diyoruz. Şimdi evet, işlem tanımlama sorularına geliyorum. Sana diyor ki sen eğer şu şekli görürsen şu, şunu yap. A artı D'ye bak. Şuna şunun toplamına. Eğer tek ise bunu kullan, çift ise bunu kullan. Hadi yapalım. Baktım A artı D'ye. Eksi üç. Tek mi? Evet. O zaman buradaki şeyi kullanacağım. Topla diyor önce. Ne eder? beş bölü. Sonra alttakileri topla diyor. dört eksi beşten eksi bir. Tamam, şu kısım tamam artı. Bu sefer yine A artı D'ye bakacağım. üç, beş daha sekiz. Çift mi? Evet. Şu şartı kullanacağım. A artı D diyor. sekiz bölü B artı C. yedi eksi üçten dört. Şurası eksi beş, şurası da iki. Toplamları da ne olacaktır? Eksi üç olacaktır diyoruz. Peki onuncu soruma bakıyorum. Bu sefer ne var? Bunlar ne? Ha, otobüste duraklarımız, tamam. Evet. <laughs> A durağından tek sayıda e, şuradan tek sayıda yolcu ile başlamış. Bir E T T otobüsü birinci durakta çift sayıda. Şuradan bakalım A durağından başlıyor. Birinci durak nerede? Ha, şurada. Buradan çift sayıda yolcu alıp tek sayıda yolcu indiriyor. Çift geldi, tek gitti. Sonuçta bak çift eksi tek nedir? Tektir değil mi? Şuradan tek gelmişti. Buraya da tek de ilave edildi. Yani artık içinde çift sayıda yolcu var. Peki buraya çiftle geldi ikinci durağa. Sonra ne yapıyormuş? Tek sayıda yolcu alıp. Tamam, tek sayıda yolcumuzu aldık. Çift sayıda yolcu indirdim. Tamam. O zaman çift tek, tek, tek çift, tek. Artık ben üçüncü durağa tek sayıda yolcuyla geldim. Geleyim bir üçüncü durağa hayırlısıyla. Üçüncü durakta tek sayıda yolcu aldım. Tek sayıda yolcu da indirdim. Tek aldım. Tek de indirdim. Ne oldu? Yine tek kaldı. Şuraya B durağına tekle gelmiş oldum. Şimdi diyor ki buna göre duraklardan ayrıldığında otobüsteki yolcu sayıları ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Şimdi birinci durakta ne olmuştu? Tekti. İkinci durakta yine tek. Üçüncü durakta yine tek. Yani cevabım nedir? Adana'dır diyorum. Pekala. on birinci soruyla devam ediyorum.
Şimdi ne yapmış, ne dönmüş bu soruda hemen bakalım. A, B, C, D, F, G, H pozitif tam sayılarmış. Kutuların içerisindeki sayıların tek ya da çift oldukları verilmiş. Verilmiş, evet. Şekildeki kutulardaki sayılara okun üzerindeki toplu artı eksi çarpı işlemleri uygulayarak elde edilen sonucun tek veya çift olmasına göre okun gösterdiği kutuya T ya da Ç yazılmıştır. Tamam. Buna göre demiş, şunlar hakkında da yorumda bulunmuş. A'lar, B'ler hakkında falan. Şimdi tekle A'yı çarpmışım. Tek olmuş. O zaman A ne olacak? Tek. Peki A'yı tek olarak not aldım hemen. Sonra tekle B'yi toplamışım, çift olmuş. O zaman B de ne olacaktır? Tek olacaktır. Çiftle C'yi toplamışım. Ne olmuş? Çift olmuş. O zaman C nedir? Çifttir. Çiftten D'yi çıkarmışım. Tek olmuş. D o zaman tek. Ee, tamam, buraya kadar geldik. Şimdi bu taraftan devam edelim. Tekle E'yi toplamışım. Çift olmuş. E o zaman tek. Çiftten F'yi çıkarmışım. Çift olmuş. F de o zaman çift. Ve son olarak çiftten G'yi çıkarmışım. Tek olmuş. G de nedir? Tek. Şimdi hepsini bulduk mu? Bulduk. Öncüllere geçiyorum. Şimdi şunların çarpımı tektir. Bakıyorum bunların içinde bir tane bile çift varsa sonuç çift olur. Tek, tek, D de tek, E de tek, G de tek. O zaman çarpımları da ne olacak? Tek olacak. Birinci öncülüm doğru. Ee, sonra C artı F artı H tektir. C çift, e, F çift, bir de H. Bizim H nerede? Ha, H'yi yazmamışız biz burada. Tekle e, H'yi çarpmışım, tek olmuş. O zaman H de nedir? Tektir. Tamam. C çiftti. F çift. H de tek. O zaman çift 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 tek tek. Bu da doğru. Sonra A, B, C, D. Bunları çıkar demiş. Sonucu tek olacak. A tek, tek tek, çift, çift çift, yine çift, çift tek, tek. O zaman üçüncü öncülüm de doğrudur diyorum. O halde cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olmuş olacak. Evet. Şimdi e, tek ve çift sayılarımızla alakalı bu videomuzu burada bitirelim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tek ve çift sayılarla alakalı birazcık daha farklı, bir level üstü, bir tık üstü sorularımız da var. Onu da e, bir sonraki videomuzda atalım. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.